Gelmek!
Geldim abi.
Ne bunlar?
Ne ne?
Oğlum Maya'nın bavulları ne arıyor burada?
Ne bileyim abi, sen getirtmişsindir diye.
Ulan ben getirsem ne buraya getirteyim? Nereye götürdün kodun sen Maya ile Aslı'yı? Erkutların otele göndertirim.
Bilmem, ben almadım.
Ya otele alıp götürseler haberin olmayacak oğlum. Bırak ne yapayım?
Alayım dedim.
Ya alıp ne yapacaksın? Nereye koyacaksın? Kim getirdi kodu bunları buraya?
Akşam sen göndermişsin. Hala çıkarmamışsınız odasına.
Kimin odasına Yıldız? Ara Aslı'yı. Ara gelsinler. Çift ara. Gelsinler oraya. Niye böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Nereye gittin o adamla?
Bir işim vardı, onu gördüm.
Nereye gittin o adamla? Niye cevap vermiyorsun?
Yani sana söylemiyorsan bir bildiğim var demektir. Niye bana güvenmiyorsun ki?
E o adam tekin adam değil, bilmiyor musun?
Tamam. Ben de çocuk değilim. Kendimi koruyabilirim, merak etme.
Ben senin doğum gününü unutmam. Unutmadım. Her yerde aradım seni, bulamadım.
Biraz uzak kalmak belki daha iyi gelecek diye düşündüm.
Ben senden uzak uzak kalamam. Yeter kaldım.
Öyle değil, sadece çocuklara bir düzen kurayım falan.
Niye böyle yapıyorsun? Sana en çok ihtiyacım olduğu zamanda o bavulları ben getirmedim. Kocan getirmiştir. Bora taşımıştır. Bizi parçalamak istiyorlar, anlamıyor musun? Kocanın o arabasına bindiğin adam bizi dağıtmak istiyor.
Kocan kocan deyip durma. Eski kocam o benim. Bak, az değil yaşadıklarım. Biraz kafanı toparla.
Sen böyle yaparken nasıl toparlayacağım?
Ne yapıyorum ben? Bir şey yapmıyorum.
Ev bakmış.
Ben yardım etmeye çalışıyorum.
Biraz nefes al istiyorum.
Gel.
Nereye?
Geliyorum.
Ne bu?
Takvim yapraklarını buldum, bunu bulamadın mı? Unutmam ben senin doğum gününü. Bu da dün için.
Teşekkür ederim.
Nazar değmesin diye. Takarsın yakana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.